Uzman Data'dan merhabalar, ben Deniz. Bu videomuzda Bitcoin üzerinde ucuzken topladığımız yatırımları hedef kâra ulaştırıp nasıl satış yapabiliriz ve bu süreci nasıl otomatik hale getirebiliriz hep birlikte bakacağız. Şimdi uzman data indikatörüne geldiğimizde siz de aşağıdaki linkten hızlıca deneyebilirsiniz kendiniz. Ee, burada iki koşul belirteceğiz ve ucuzken al, topla artı hedef kâra gelince de sat ve maksimum atıyorum on adet al e, şeklinde, beş adet al şeklinde hedeflediğimiz miktarda e, alımla sınırlayarak e, Bitcoin'leri toplayıp belli bir kârda satmaya çalışacağız. Ve bunu siz farklı hisselerde, kripto paralarda kendiniz oluşturup e, deneyebilirsiniz. Bir, bir yatırım tavsiyesi değil, e, sadece bu tarz bir stratejiyi nasıl oluşturursunuz uygulamalı göstermeye çalışacağız. Şimdi burada e, birinci özellik, burada e, en düşük fiyatı hedeflediğimiz için burada Bitcoin'de günlük mumlarda biz e, hep aylık hedefliyoruz genellikle. Siz farklı periyotları da hedefleyebilirsiniz. otuz günlük mum e, hedefinde en düşük fiyatta al diyoruz. Birinci koşulumuz bu. Peki ikinci koşul ise e, burada aldıktan sonra yüzde kırk karla satmaya çalış. Fakat biz burada aynı zamanda da e, algoritmik yatırımı da aktifleştir diyoruz. Ne demek bu? Ucuzken sürekli al. Nereye kadar al? Örneğin biz burada on defa e, al şeklinde sınırladık. Piramitleme dedik buna da. E, di-, e, diyoruz bir defa. Yani bir emir kapanmadan e, tekrar alım yapıyor. İşleme giriyor. E, yani Bitcoin ucuzsa sürekli her gün kontrol et. En fazla on defa al. E, ve bu süreçte de hedef yüzde kırk kâra ulaşırsa sat. E, burada da bin dolar gibi bir sermayemiz olsun diye e, temsili bir şey yazdık. Burada işlem sonuçlarından hep birlikte bakabiliriz ve grafik üzerinde de inceleyeceğiz. Bu hisse senetlerinde de e, benzer şekilde kurabilirsiniz, düşünebilirsiniz bu arada. Örneğin yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmide e, alım sinyali gelmiş. Stratejiden dolayı otuz günlük en düşük değerinde olduğu için almış. Bir sonraki gün yine almaya devam etmiş. Çünkü ben on gün boyunca al gerekirse sürekli ucuzsa on defa al şeklinde, e, ucuzken topla e, diye bir komut girmiş olduk aslında. yirmi yedi sıfır iki iki bin yirmideyken almış, bir gün sonra tekrar almış. yüz dolarlık alıyor sürekli. Sonra ne zaman almış? üç gün sonra almış. Sonra beş gün sonra almış. Ucuzluk, e, devam ettiği sürece topluyor yani. Bir sonraki gün yine almış. Sonra iki gün sonra yine almış. E, ondan sonra bir sonraki gün almış. Ve, e, sonra yine bir sonraki gün almış ve sonrasında şu tarihte sıfır bir sıfır altı iki bin yirmide satmış. Yani sekizinci alımda durdurmuş artık. Çünkü neden? sekizinci alımda sistem yüzde kırk kâra geçmiş. Nasıl anlayabilirsiniz? Bu sekiz tane emri toplayın. Alım fiyatlarının ortalamasını, e, bölün. Maliyetiniz çıkmış olur. yüzde kırk kâr koyduğunuzda, e, belli oluyor. Zaten şu, şöyle de ortaladığımızda anlaşılır. yüzde seksen iki kâr varmış, e, şurada sıfır bir sıfır altı iki bin yirmide.
yüzde seksen iki kar, yüzde yüz on iki kar, yüzde yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi altı, on dokuz, on yedi, on beş ortalarsanız yüzde kırk olduğunu göreceksiniz. Şimdi burada satmış. Sonra bir sonraki, e, seferde alıma geçmiş sistem tekrar. Yani burada sekiz defa yatırım yapmış. Biz ne onla sınırlamıştık. Yani illa on olacak diye bir şey yok. Belki ilkinde sistem yüzde kırk kar, elli hedeflediğimiz kar neyse ona geçecek. Hedef karı, e, gelene kadar al ama maksimum biz burada on defa al dedik. E, bu sis-, e, stratejide. Burada da sekizinci de hedef kâra ulaşmış. Burada mesela, e, sonra, e, tekrar alıma geçmiş sistem. yirmi yedi sıfır altı iki bin yirmide almış. E, sonra bir sonraki alımı da ne zaman yapmış? sıfır üç sıfır dokuz iki bin yirmide yapmış. Sonra da sıfır dört, e, sıfır dokuz iki bin yirmide bir gün sonra tekrar almış. Sonra bir gün sonra tekrar almış. Ucuzken toplamış yani. E, sonra da burada, e, tekrar bir, e, alım yapmış aslında. Şöyle bakacak olursak, e, pardon, şurada satım yapmış, e, sistem. Çünkü otuz bir on, e, iki bin yirmide satmış hepsini gördüğünüz gibi şurada. Ve burada sistem kâra geçmiş aslında baktığınızda direkt, e, şuradan dört alımda bir, iki, üç, dört alımda sistem, e, yüzde kırk hedeflediğimiz kârı görmüş. Zaten şöyle de anlayabilirsiniz. yüzde elli üç, yüzde otuz altı, otuz iki, otuz beş şeklinde, e, ortaladığınız yüzde kırkı bulmuş. Sonra yine almaya devam etmiş. Ne zaman almış? En son ne de, e, otuz bir on iki bin yirmi ikide pozisyondan çıkmış. iki bin yirmide pozisyondan çıkmıştı. Sonra yirmi üç sıfır dört iki bin yirmi birde almış. Niye almış burada? Te, ucuz diye almış, e, aslında. Yani bizim tanımımıza göre ucuz tabii. Bunu siz farklı, e, değerlendirebilirsiniz. Farklı zaman aralığında yıllık en, en düşük fiyatı ya da aylık, günlük, pardon aylık, haftalık neyse. Biz aylığa göre belirlediğimizde, e, aylık en düşük fiyatındayken almış. Sonra yine devam etmiş toplamaya. Bu şekilde maksimum on defa, e, alıyor. Yani uzatmaya gerek yok böyle videoyu. E, şimdi buradan da görebiliyorsunuz zaten tüm alım satımları. E, nereye kadar gitmiş bakalım. Tü-, a, e, almış satmış. Mesela şu an açık pozisyon. Niye? Çünkü şurada on dört, pardon on üç sıfır dört iki bin yirmi dörtte almış ve sistem almaya devam etmiş. on yedi, on dokuz, otuz, e, gidiyor böyle farklı aylarda. E, açık pozisyonlar var. Bu açık pozisyonlar hedeflediği kâra ulaşamadığı için hala şu an açık, e, şeyde pozisyonlar kapanmamış ve duruyor, bekliyor bu şekilde, e, kâra geçmeyi. Belirlediğimiz yüzde kırk kâr, atıyorum yüzde yirmi kâr yapsaydık bunlar kapanırdı muhtemelen ya da yüzde on. E, neyse siz burada kendiniz belirliyorsunuz aslında. Yani buradan da dediğim gibi isterseniz on defa al değil de iki defa al dersiniz. yüz dolarlıkta maksimum iki defa yatırım yapar ilgili dayanak varlığa.
Ve belirlediğiniz kârda da yüzde kırk, yani kripto paralarda tabii daha yüksek bir volatilite olduğu için daha yüksek bir kâr koyduk. yüzde yirmi de yapabilirsiniz, on da yapabilirsiniz. Artık o sizin stratejinize kalmış. Yani biraz daha uzun vadeli bir, e, strateji aslında baktığınızda. Sürekli al, ucuzsa al, birleştirdik, e, bunu. Minimum maksimum bantlarla uzmandata da burada. En düşük fiyatında al dedik burada. Sonra da zaten şuradan da grafikte hep birlikte bakarsak, e, göreceğiz. Sonra da hedeflediğimiz kârda bunu, e, sat dedik. yüzde kırk dedik biz burada, otuz, yirmi, on beş. Siz artık zevkinize göre, e, daha doğrusu ilgili dayanak varlığa göre e, belirleyebilirsiniz. Burada da en fazla kaç defa alacağınızı ve ne kadarlık alacağınızı belirledik. E, burada maksimum on kere yatırım yap dedik ve her bir yatırımda yüz tether olsun, yüz doları geçmesin dedik. Bu şekilde ilk, ilk başlangıç sermayesi belirledik bin. Ona göre bir, e, sonuç çıktı. Burada grafik üzerinden de hep birlikte, e, bakacak olursak şöyle daha kolay olabilir. Burada almış, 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 almış. E, bu alımları görüyorsunuz. E, şuradan da, e, almış. Sonra sistem şu tüm alımları ortalamış, ortalama maliyet çıkartmış. Hedeflediği kâra ulaşınca yüzde kırk burada satmış. Bu kadar basit aslında. Burada almış. Sonra farklı tarihlerde yine almaya devam etmiş. Ucuzsa sürekli alıyor, topluyor, topluyor en dip fiyatlardan. Sonra burada satıyor. Ee, sistem hedef kâra geçince satıyor. Yani ne kadar alacağını siz belirliyorsunuz. Kaç defa alacağını ve hangi miktarda alacağını siz belirliyorsunuz. Ve ne kadar ucuzken alacağını da siz belirliyorsunuz. Sonra sistem ne zaman almış bakalım. Sonra yine burada almaya devam etmiş. Almış, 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 almış. Şuralarda da toplamış, toplamış, toplamış. Bir de şurada da almış. Muhtemelen, e, o hedeflediği on adeti bulana kadar, e, toplamış düştükçe. Buralarda da almış. Onu bulmuş bu arada. Sayarsanız siz de görebilirsiniz buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi diye, e, sayarsanız toplam şu ikisiyle beraber onu bulmuş. on adet yatırım yapmış, yüz dolar, bin dolar, bin dolarlık yatırım yüzde kırk kâra geçince dört yüz dolar, e, e, kârla şurada da, e, almış aslında. Gerçi pardon, şurada almaya devam etmiş. Almış. E, burada da, e, almış. Ha, şurada çıkmış, pardon. E, exit price diyor. Şu kâra geçtiği için çıkmış exit yazan yerde. Sonra tekrar buy, e, alımlar devam etmiş. Bu şekilde devam ediyor. Yani S-, e, sistem sürekli alıyor. Buy price'larda burada alım, e, topluyor, ucuzken topluyor, topluyor, topluyor. Belirlediğimiz adette on defa, yirmi defa, otuz, üç, beş, siz kaç istiyorsanız ucuzken burada topluyor, topluyor. Sonra sistem kâra geçince, e, şurada bile toplamış, e, on defa olduğu için. Sistem kâra geçince buradan çıkış yapıyor hedef kârda. Yani en fazla on defa al diyoruz. bin dolar mesela yüz dolardan diyelim her bir alım. yüzde kırk, e, kâr olunca bin dört yüz dolar da sat, yani dört yüz dolar kârı al, geç. İlla ki bu on defa almak zorunda değil. Yani yüz dolardan on defa bin dolar, e, dedik. Belki beş defa alacak, yani yüz dolarken, e, beş yüz dolar, e, olmuş olacak beş defa alınca. Bu beş yüz dolar yüzde kırk kâra, e, geçince yani iki yüz dolar yapar. iki yüz dolar kârdayken sat, e, diyecek sistem bu sefer de. Artık ne kadar aldıysa ve sistem hedef kâra ulaşınca, e, satmış oluyor. Bu şekilde ve bunları böyle otomatize edebiliyorsunuz ve alarma bağlayıp bu sistem, e, al dediğinde, e, alıp toplayıp sat dediğinde sat sinyallerini bildirim olarak alabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada, e, yine, e, abonelere özel, uzmandata abonelerine özel burada özel metinle yapıştırdığınızda, alarm oluşturduğunuzda bu alarmlar, e, aracı kurumunuza, borsanıza iletilerek böylelikle sizi takip etmeden otomatik yatırım yapmış olacaksınız. Yani yapabileceksiniz. Tabii ki bunun risklerini, e, göz önünde bulundurarak ve, e, para yönetimini kendiniz belirleyerek, e, bu şekilde bir algoritmik işlem, e, algoritmik yatırım yapabiliyorsunuz. E, bu da bu şekildeydi. Yani özet, e, geçecek olursak, e, burada belirli dayanak varlığı, e, burada Bitcoin özelinde bir örnek verdik. Ucuzken topla, e, dedik ve hedef kâra ne zaman ulaşırsa sat. Eğer hedef kâra ulaştıysa artık almaya devam etme, e, şeklinde, e, bir strateji, e, koyduk, e, oluşturduk ve bu stratejiyi de nasıl otomatize edebileceğimizi, e, gösterdik, detaylarını da açıkladık. Umarım faydalı olmuştur. Bununla alakalı, e, ucuzken topla ve hedef kâra ulaşınca sat stratejisiyle alakalı merak ettiğiniz, e, kısımlar varsa aşağıda yorumlarda belirtebilirsiniz. Yine bunu farklı hisselerde geriye dönük test ederek hep birlikte inceleyeceğiz bu, e, yatırımların, e, geri dönüşlerini belirli, e, hedeflediğimiz koşullarda. E, umarım faydalı olmuştur. Sizin de merak ettiğiniz, e, hisse veya kripto para varsa sonucunu belirtebilirsiniz. Aşağıda yorumlarda, e, paylaşabilirsiniz. Bir sonraki algoritmik işlem videomuzda görüşmek üzere. Başarılar.